Üf, görüyor musun Mehmet? O yeteneksiz beyaz gelincik yüzünden Ayaz'ımın kariyeri mahvoldu.
Ya abla bir sus ya. Sabahtan beri demediğini bırakmadın.
Ay yalan mı? Haksızsam haksızsın de Mehmet. Üçer beşer tırmanacaktı çocuğum benim o şöhret basamaklarını. Ne oldu? O yeteneksiz yüzünden tepestaklık oldu canım.
Vallahi bu biraz daha konuşursa ben bunun saçını başını yolacağım ha.
Yürü Meral ablacığım, arkandayım.
Ha, bu gelen patron herhalde.
Hoş geldin.
Bana hemen Ayaz'ı çağır.
Ayaz'ı bulun hemen.
Bence şu Beril Hanım'ı bekleyelim. Bir bakalım sorun neymiş?
Ben anlayacağımı anladım. Yani çok iyisiniz, çok teşekkür ediyorum. Her şey çok güzeldi ama bay bay. Hepsi bu. Sen de artık bensiz devam edersin oyunculuk kariyerine. Yani nasılsa seninle ilgili şikayetleri yok.
Öykü saçmalama ya. Ben senin yüzünden buraya geldim. Sadece seni kıskandığım için.
Evet ama sonra havalandın yani hoşuna gitti.
<laughs> Ne havalanması ya?
Ayaz, ben seni o kızla fotoğraf çekilirken gördüm. Bayağı ağzın kulaklarındaydı. İlgi başını döndürdü bir anda.
Öykü sen ne diyorsun ya?
Ünlü olmak hoşuna gitti diyorum. Yani baksana daha şimdiden ilgi başladı. Yarın öbür gün artık adına fan sayfaları falan açılır. İmza falan dağıtırsın. Sonra Ayaz'ı tanıyabilene aşk olsun.
Sen gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Öykü bak diziymiş miziymiş benim umurumda değil. Anladın mı? Sen olmasan ben burada bir saniye bile durmam. Benim tek derdim sensin. Senin mutlu olmanı istiyorum o kadar.
Ayaz Bey, Beril Hanım geldi. Sizi bekliyor.
Beni mi?
Evet, karavanda şu an.
Git. Git tabii ya, bekletme. Beklemesin.
Bakalım işin aslı neymiş?
Hoş geldin. Otursana.
Görüntüleri izledim.
Haberim var. Beğenmemişsiniz.
Hayır. Seninle ilgili hiçbir sıkıntım yok. Hatta çok beğendim. Ama Öykü'yü bu projede istemiyorum.
O zaman fazla uzatmaya gerek yok. Ben bu işe Öykü için girdim. Yani kısacası Öykü yoksa ben de yokum.
Ayaz bak, çok yakışıklısın, yeteneklisin. Bu işte başarılı olabilirsin.
Umurumda değil. Yani benim zaten iyi bir kariyerim var.
Öykü senin için ne kadar önemli?
Dünya bir yana, Öykü bir yana.
Bu zamanda böyle aşklar kaldı mı?
Pardon da nereye varmaya çalışıyorsunuz anlamadım.
Bak, madem Öykü senin için bu kadar değerli, o zaman sana yeni bir teklif yapıyorum. Öykü'nün paraya ihtiyacı olduğunu biliyorum. Babasını mı ne tedavi ettirecekmiş. Hatta senin verdiğin parayı da kabul etmiyormuş.
Her şeyi de duymuşsunuz bakıyorum.
Teklifim şu. Madem Öykü olmadan olmaz diyorsun, o zaman birlikte oynamaya devam edersin. Tek bir şartım var. Bu sözleşmeyi imzalayacaksın. Seninle sadece dört bölüm değil, daha uzun soluklu çalışmak istiyorum. İyi düşün. Teklifimi kabul edersen Öykü bu projede kalır. Parasını da kazanır. Yok, hayır dersen yapacak bir şey yok. Yollarımız ayrılır.
Ay ne yapıyor bunlar içeride ya? Çıksınlar artık.
E, iş görüşüyorlardır herhalde. Başka ne yapacaklar?
Tamam işte ya, bu kadar konuşacak ne var ki? Çıksın da artık evimize gidelim.
Ya belki Ayaz'la yeni bir anlaşma yapacaklardır. Onunla yollarına devam edeceklerdir.
Ay yok artık canım. Ayaz hayatta kabul eder mi öyle bir şey ya? <laughs>
Her şey olur, o olmaz zaten. Birazdan çat çat toparlanır gideriz.
E bu ne böyle şimdi?
Oo, basın ordusu geldi anne.
Ya iyi de niye yani?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar sizi biraz bekleteceğiz. Daha sonra Beril Hanım açıklama yapacak.
Tamam, bekliyoruz. Sorun yok.
Ne diyorsun? Sevgilin için bir kahramanlık yapacak mısın? Yoksa çekip gidecek misin?
Benim de bir şartım var. Bu konuştuklarımızı Öykü'ye söylemeyeceksiniz. Hatta onunla konuşup ondan çok memnun kaldığınızı söyleyeceksiniz.
Kolay. Ben yalan söylemeyi iyi beceririm. Hadi o zaman bitirelim şu işi. Gazeteciler neredeyse gelir. Hepsi merakla seni görmek istiyor.
Daha benle konuşmadan gazetecileri mi çağırdınız?
Seni elimde tutacağımı biliyordum.
Of! Ay yok, ben dayanamayacağım, gireceğim içeri.
Dur bekle. Çıkarlar şimdi.
Beril Hanım, önemli bir açıklama yapacaktınız.
Arkadaşlar, size Türkiye'nin yeni starını tanıtmak istiyorum. Kendisiyle uzun soluklu bir anlaşma yaptık. Bu süre zarfında değerli işlere beraber imza atacağımıza eminim. Karşınızda Ayaz Dinçer.
Ayaz Bey, mesleğiniz nedir?
Ayaz Bey, kaç yaşındasınız?
Ayaz Bey, buraya da bakar mısınız?
Ayaz Bey, ayrıntıları söyler misiniz?
Ayaz Bey, buraya da bakar mısınız?
Ayaz Bey, buraya bakar mısınız?
Ayaz Bey, bizim kameramızda.
Ayaz Bey, sözleşmenizin ayrıntılarını anlatacak mısınız?
Ayaz Bey, ne söyleyeceksiniz?
Ayaz Bey, daha önce hangi işte
Ayaz Bey,
Vazgeçerseniz ne kadarlık bir tazminat söz konusu?
Sözleşmenize bir tazminat söz konusu herhalde, değil mi?
Ayaz Bey, kaç senelik bir sözleşme imzaladınız efendim?
Ayaz Bey, mesleğiniz nedir?
Ayaz Bey, kaç yaşındasınız?
Ayaz Bey, ayrıntıları söyler misiniz?
Vazgeçerseniz ne kadarlık bir tazminat söz konusu efendim?
Öykü!
Ayaz Bey, kaç senelik sözleşme imzaladınız?
Bence diğer başrol oyuncumuzun da burada olması gerekiyor.
Ayaz Bey, Ayrıntılarını anlatacak mısınız?
Ayaz Bey, ne söyleyeceksiniz?
Öykü Hanım, sizi bekliyoruz.
Beni mi?
Öykü hadi.
Öykü Hanım, siz de sözleşme imzaladınız mı?
Ayaz neler oluyor?
Sen sadece gülümse yeter.
Arkadaşlar, bu projede Ayaz Bey'e Öykü Hanım eşlik edecek. Henüz bu ikiliyi hiç kimse tanımıyor. Ama emin olun çok yakında herkes onları konuşacak.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Sen gülümsemeye devam et.
Hani sen sevmiyordun bu dizi işlerini?
Sevmiyorum zaten.
Ha, hani ben kovulmuştum.
Hani sen memnun değildin bu kızdan?
Görüntüleri tekrar izledim. Acele karar vermişim.
Demiştim sana.
Ayaz Bey, mesleğiniz nedir? Ayaz Bey, ayrıntıları
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.